Beni doğru anlamanız için neler mümkün? Merhaba, ben Maksut Öğretmen. YouTube kanalıma hoş geldin. Bugünkü konumuz değişimle ilgili videolar çekmeye başlayınca ya da bu yazmayla ilgili, yazılarla ilgili videolar çekmeye başlayınca insanlardan sorular da gelmeye başladı. Bununla ilgili genel bir video yapmak istedim. Yani o bendeki değişim süreci nasıldı, nasıl oldu, neler yazdım ya da neler yazıyorum, neler yaşadım. Bunu bir öğretmen edasıyla size tane tane anlatayım. İnsanların farkındalığını artırmaya yönelik videolar çekiyorum. Kanalımı faydalı buluyorsanız abone olabilirsiniz ve beğen butonuna basabilirsiniz. Ben bu bilgileri ilk defa, yani bu değişimle ilgili, kişisel gelişimle ilgili bilgileri ilk defa iki bin on dokuz yılında keşfettim. Ee, yani bundan bahsedeceğim. Sonra sadece kişisel gelişim miydi? Bunu değişip dönüştürdüğümden de bahsedeceğim. Sadece kişisel gelişimde kalırsak bu bizi, e, yani hiç de hoş olmayan yollara da götürebilir. Şeytani düşüncelere, e, ilhamlara da maruz bırakabilir. Bunu tane tane anlatacağım videonun içerisinde. iki bin on dokuz yılında böyle birisi yine bana bir video atmıştı. Çok da hiç oralı olmamıştım. Yani bu da ne ki aman deyip geçmiştim mesela. Bir arkadaş göndermişti bana, video linki göndermişti. Sonrasında hani YouTube'da bir videoyu açarsınız, sonrasında tekrardan karşımıza çıkar ya. Ee, öyle oldu. Yani öyle boş bulunduğum bir andı. Ve o videoyu bir tekrar izleyeyim dedim. Yani hani dinleyeyim baştan tekrar. Sonra baktım ki onlar benim tam aradığım bilgiler. Bilinçaltına dair, yani kişisel gelişime dair ve o zamanlar böyle hani yirmili yaşların sonu ve hani çalıştığın iş yerinde mutlu değilsin, memnun değilsin, hayattan belki memnun değilsin, bir şeyleri değiştirmek, dönüştürmek istiyorsun ve o böyle bir çıkmazdasın. Hani öyle bir anda o videolar denk geldi ve o videoları izleyince baktım ki benim aradığım kafamdaki sorular hani böyle işte bilin, yani beynimize dair, bilinçaltımıza dair, kişilere dair, davranışlara dair, sözcüklere dair, yaptığımız şeylere dair bilgiler aslında ihtiyacım olan şeylermiş. Ve onları dinlemeye başladım. Yalnız buradaki fark şu. Tamam, siz dinliyorsunuz ama mesela beni de dinliyorsunuz. Ben şöyle yapmadım. Hani o videoları izlerken bunlar işe yarıyor mu diye acaba düşünmedim. Ben direkt aldım ve uyguladım. Ve bir öğretmen olduğum için de yani o zamanlar öğretmenlik yapmıyordum. Tabii öğretmenlik ondan sonra oldu. O süreçten sonra oldu. Ee, kelimelere, sözcüklere böyle hani kitap okuyan bir insan olduğum için çok dikkat ederdim. Ve aslında kullandığımız kelimelerin, sözcüklerin ne kadar da yanlış olduğunu ya da mesela bir şarkı sözleri var. Hani çok ne kadar zararlıymış bunlar bizi etkileyen veya ağzımızdan çıkan sözler, sözcükler, kelimeler. Mesela sabahın körü demek yerine sabahın nuru demek, benim ilk göz ağrım demek yerine göz nurum demek mesela veya ekmek aslanın ağzında demek yerine mesela veya Elini taşın altına koy demek. Bunun gibi birçok sözcük mesela. Hani bunları fark edince ben bunları birden yüz seksen derece böyle hani bıçakla keser gibi tamamen değiştirdim. Ve artık kullanmamaya başladım. Onları kullanmamaya başlayıp ya da işte yerine güzel kelimeler, doğru kelimeler kullanmaya başlayınca o zaman işte değişiyorsunuz ya da dönüşüyorsunuz veya doğru şeyler, güzel şeyler yaşamaya başlıyorsunuz. Ama sizde şu oluyor veya bazılarında bir şeyleri anlatırken bile mesela kendinden bahsederken bile e, negatif örneklerden veriyor. Bir derdinizden bahsediyor. Bir şey, bir sıkıntı, birisi bir sıkıntıdan bahsediyor. O diyor ki ya seninki de bir şey mi? Benim yaşadığım şu olay var ki aman aman Allah'ım bir görsen diyorsun mesela. Yani öyle bir ballandıra tatlandıra anlatıyorsunuz ki onu ben tekrardan yaşayayım. Ve o hep kısır döngü oluyor işte o şekilde. Ama yok yani o negatif şeyleri anlatmayı, geçmişte yaşadığın sıkıntıları anlatmayı bırakacaksın. Birincisi o. Yani şu ağzına sahip olacaksın ya da niyetlerine, düşüncelerine sahip olacaksın. Güzel düşünürsen güzel şeyler yaşarsın. Hayatından lezzet alırsın. Yani ve bu kişisel gelişim bilgilerini ya da değişimi, dönüşümü dini bilgilerle bütünleştirmeniz lazım. Yani benim geçmişimde bu bilgiler olduğu için ikisini birleştirdim, yani bütünleştirdim. O zaman güzel şeyler yaşıyorsun. Yoksa mesela bir kaleme alıp mesela kişisel gelişimciler diyor ki o zaman hani teşekkür et, şükret mesela. Şuna teşekkür et. Ben buna teşekkür edebilirim. Ama sonra dini bilgin olunca ne oluyor? Diyorsun ki ben kaleme teşekkür ediyorsam o kalemi yapan bir usta var. O kalemin bir yaratıcısı var. Ben şu mesela daha önce diyelim ki hiç böyle mesela şöyle bir mont giyemiyordum. Yani buna giydiklerine teşekkür et diyor mesela, eski elbiselerine, giydiklerine onu bir kabullen, bir şükret, teşekkür et. Sonradan işte bunları giymeye başlıyorsun aradan zaman geçince. Çünkü e, o elbiseyi sana vereni hatırlıyorsun, ona teşekkür ediyorsun, hayata pozitif bakıyorsun. Sonra kazancın, gelirin, sağlığın, mutluluğun, huzurun artmaya başlıyor. Bunları adım adım yapacaksın ve fark ede fark ede. Yani bir şeyler birden olmuyor mesela. Ve hani siz bir şeye niyet ettiğiniz zaman hani orada niyet etmek kavramı da vardır. Bütün şeyleri hepsini tek videoya sığdıramam ama belli başlı şeyleri söylüyorum. Bir şeye niyet ettiğiniz zaman o sizin için bir e, sonuç olur. O sonucun yaratılması için de sebepler oluşturulur. Yani hani sebepler yaratılır. Bir şeyin, o sonucun oluşması için, yaşamanız için de sebepler yaratılır. İşte o sebeplerin biri müsebbibil esbabı var. Yani sebepleri yaratan var. Ona da yani dua etmeniz, istemeniz, bu bilinçli olmanız lazım. Bunları yapan evren değildir ya da yani evrende, kainatta mesela dünyada, yıldızlar da sizin yani şu kalem gibi yaratılan mahluklardır yani. Onlar da Allah'ın izni, idaresi, sahibi, bilgisi olmadan hiçbir şey yapamazlar. Yani evren bize bir şey yapamaz ya da o yapan o değildir yani. Onun bilincinde olmanız lazım. Sizi değiştirenin, dönüştürenin Allah olduğunun bilincinde olmanız lazım ve belki başınıza bir kötü olay mesela geldi. Kendi yaptığınız hatalarınızın, günahlarınızın sebebi olarak bir acı olay yaşadınız, bir kayıp yaşadınız, sizi üzen bir şey yaşadınız. Ee, bunun sonucunda şunu fark etmeniz lazım. Ben değişiyorum, dönüşüyorum değil de E, Allah belki onu benim başıma getirerek benim günahlarımı örtüyor, temizliyor ve e, sana o yaşadığın şeyin çirkin yüzünü göstererek seni kendisine çekiyor. İşte bu tekamüldür, gelişimdir, farkındalığın kralıdır, farkındalığın babasıdır. Bu yaşadığın şeyler seni Allah'a götürüyorsa farkındalığın babasını yaşamış olursun. Diğer türlü bohemlikle, boşlukla, gafletle, kendini kandırmacayla o değişim süreçti yaşayıp gidersin. Yani ben namaz yok, Kur'an yok, dini bilgi yok, e, değişeyim, teşekkür edeyim, e, yoga yapayım, meditasyon yapayım. Bunlar sizi bir yere kadar götürür. E, bir yerden sonra yine sizi tatmin etmemeye başlar. Çünkü işin içinde ilahi bilgi yok. Yani çok azı bunu sürekli yapabilir. Çünkü bize uymuyor. Mesela uzak doğudan gelen bilgiler, yani bizim genlerimizle, hani diyor ya genlerimiz, atalarımızdan gelen kökler, düşünceler, bize mesela peygamberimizden gelen ya da ilk insan Hazreti Adem'den beri gelen bir İslamlık bir din, hani o bizim köklerimize, ruhumuza işlemiş. E, yabancı şeyler, turuncu elbiseler, o bilgiler bize uymuyor, meditasyon ve bir yerde gitmiyor. Öyle uymayınca da ruhunla bedenin çatışma yaşar. Yani sıkıntıya girersin ve hoş olmayan, yani üç harfli insanların ya da üç harfli varlıkların düşüncelerini hayatına çekmiş olursun. E, bize uymuyor. Bizimki nedir? Duadır yani. Bunu edeceksin. Şükür modunda olacaksın. Mesela teşekkürünü edeceksin. Değişim böyle gelir. Ondan sonra bazı kapılar açılır. İşte ben de o videoları izledikten sonra belli bir süre yani dini bilgiyle yani bütünleştirdim. Öyle fark ettikten sonra. Yoksa e, o kişisel gelişim bataklığında kendini geliştiremeden e, batar gidersin. Yani kaybolur gidersin yani. E, olmaz, gitmez bir yere kadar. Kendini kandırmış olursun. Çünkü onlar diyor ki mesela paranı harca diyor mesela. Şu derinin diyor git hakikisini al diyor. Mesela çakmasını giyiyorsan sen diyor aslında fakirsin diyor. Zengin ruhlu değilsin diyor. Ama onların dediğini dinlerseniz yani israf ederseniz israfta bereket yoktur. Din israfı yasaklamıştır mesela. Paranı bohemlikle sürekli harcarsan böyle bakıyorsun ki fakirleşiyorsun, zenginleşmiyorsun. Onların dediği tutarlı değil yani. Ve o size anlatan, bu bilgileri anlatan kişilerin içerisinde, kişisel gelişimin içerisinde dini bilgisi, böyle Allah'la irtibatı, yakınlığı çok fazla olan insanlar olmadığı zaman da size yanlışa sürüklüyor ve onlar mesela belli bir yaşı geçmiş kişilerdir. Yani bu bilgileri anlatan kişiler ve onlar zaten geçmişinde belli sıkıntıları yaşayıp oradan bir çözüm çıkış yolu bulmuşlardır. Onları anlatıyordur. Ve onların hani kaderini çekmiş olursun ya da benim dediğimi dinlediğin zaman herkesin yaşantısı, sözü, yaşayacakları değişim, dönüşümü kendisine özeldir. Yani beni dinledikten sonra benim söylediklerimin aynısını yaşa- yaşamak istemeyin ya da başkalarını dinledikten sonra onların aynısını yaşamak istemeyin yani. Çünkü sen kendine özelsin. Buradan sen doğru mantığına yatan bilgileri alacaksın, diğerlerini almayacaksın. Ve işin içerisinden yani dediğim gibi Kendine has bazı özellikleri bulacaksın. Yoksa hepimizin kaderi farklı. Allah herkesi farklı sınıyor yani. Bunu bir bilmeniz lazım. Ve illa aynısını yapayım ben de aynı şeyleri yaşayayım diye bir şey yoktur. Bu ders çalışırken de böyledir. Mesela her ders programı her öğrenciye uymaz. Yani her bilgi herkese uymaz. Her ilaç her insana uymaz yani. Bunun farkında olmanız lazım. Yazarken de bir şeylere niyet ederken de sonucuna katlanarak bilmeniz lazım. Mesela siz e, Ankara'da yaşamak istiyorsunuz ya da Ankara'dasınız, iş istiyorsunuz. Mesela İzmir'de iş bulduğunuz zaman ya niye ben İzmir'de iş buldum demeyeceksiniz mesela. Oraya gitmeyi göze alacaksınız. Yoksa orada zaten kalıyorsun. Kurban rolünde şikayet ederek, yani hep neden böyle, neden benim başıma geliyor diye bu modda kalıyorsun. Değişim dönüşüm olmuyor. Değişim dönüşüm istiyorsanız yani acaba bir de bunu mesela her şifa, mesela her hasta iyileştirilmeli mi? Yani senin derdin acaba sana derman mıdır? Mesela derdini alsak sen kalır mısın orada? Bazı insanlar vardır böyle hep şikayetten, dedikodudan, e, yani bir şeyleri yapamamaktan, başaramamaktan. Onlar sadece dilde söylerler mesela. Aslında muzdarip değiller, değişmek istemiyorlar. Onlardaki o şikayeti, kurban rolünü, modunu al mesela çıkar, e, geriye bir şey kalmıyor. Yani Ayşe Fatma diye bir şey kalmıyor mesela. Çünkü onlar kendi acizliklerini anlatarak, sıkıntılarını anlatarak var olma, kendilerini var ettirme peşindeler. Böyle insanlar da yani ben değişmek istiyorum dese bile değişemiyor o insanlar. Yani öyle bir dünya yoktur. Sen değişmeye niyetli misin? Değişmenin sonucunda sana yaşatılacak olan şeyleri kaldırabilecek güçte, potansiyelde misin? Yoksa hayatını yaşa git yani. Öyle çok uçuk kaçık bilgiler, şeyler yapmana gerek yok mesela yani. Yazacaksan güzel şeyler yaz. Sahip olduğun şeyleri, teşekkürünü yaz. Yani ve bu yazmaktan daha etkilisini söyleyeyim mesela. Şükür namazı kıl. Mesela namaz kılıyor musun? Yani ilahi esintilere, bilgilere açık mısın? Yoksa dini bilgilerden uzak, sadece değişim, dönüşüm yaparak şeytani bilgilerin içine, aklına, düşüncene geldiğinin farkında mısın ya da değil misin? Yoksa hocam ne alaka mı var diyorsunuz mesela. Bu anlattıklarımı lütfen böyle safi bir kalple, vicdanla dinleyin. Ha dediğim gibi mantıklı buluyorsanız bunlara itibar edin. Yoksa geçin videoyu mesela. Dinlemeyin. Dinlemeyin. Dinlemek zorunda da değilsiniz. Hiçbir insanlara da ha ben şu an o kişisel gelişimcileri şu an dinliyor muyum? Asla. Rahmani çoğu itibariyle değil. Yani şöyle şurada geliyorsunuz değil mi? Beni görüyorsunuz mesela videonun karşısında. Tamam giyinmiş, tıraş olmuş, temiz, elbise tamam falan. Öğretmen yazıyor falan filan. Peki videoyu kapatınca benim ne yaşadığımı biliyor musunuz? Mesela kişisel hayatımı biliyor musun? Ya seni kandırıyorsam, ya farklı bilgi veriyorsam burada mesela. Ya bu sözler kandırmaca ise, video çekmek içinse sadece. Ya o insanlar da böyleyse, yani izlenme gayretiyle Bir şeyler yapmaya, sana bir, bir şeyleri empoze etme peşindeyse mesela, bunları akıl süzgecinden geçirmeniz lazım. Samimi insanların söylediklerinin ya da yani sana anlatılan çocuklukta dini bilgilerinle uyuşuyor mu, bütünleşiyor mu ya da onun doğrusunu nasıl yapabilirsin? Zaten değişim, dönüşüm bizim dinimizde var ki. Mesela insan mesela yedi yaşında Müslümanlıksa peygamberimizin hayatında böyledir. O bedevi insanlardan, cahil, kaba insanlardan nasıl medeni insanlar meydana getiriyor? Biz değişiyoruz, tekamül ediyoruz. Bu da neyle oluyor? Allah'ın bilgisiyle oluyor mesela. Allah'ın bize verdikleriyle, bizden aldıklarıyla, bize getirdikleriyle işte onun verdiklerine şükredeceksin mesela. Tamam, okey, kaleme teşekkür et ama Allah'a da bunu asıl yaratana, sana göndereni bil, e, şükret, teşekkür et. Onun kapısında şükrünü, mesela şükürlerini yap, insanlara anlat, zekatını ver, bilginin zekatını ver ya da ibadetlerini yap, böyle değiş. Değişmeye başlayacaksan namazlarınla değişmeye başla. Sözcüklerini at, yani kötü, negatif düşünceleri at, kırma. Zaten hani sözcüklerimizi değiştireceksek Müslümanın tanımı nedir? Eliyle, elinden ve dilinden kimsenin zarar görmediği kimsedir Müslüman. O dilinden kimse zarar görmesin. Bir hani kızmayı, nefreti, öfkeyi, küfürü, e, negatif sözcükleri, cismaniyeti, bu tarz kelimeleri bir at. At işte, at ağzından. Değişim dediğim budur. Yani ne arıyorsun? Başka kapılarda ne arıyorsun yani? Bırak o kapıları yani. Hakiki kapıya git mesela. O dediğin kapılar ya da aradığın kapılar sana mezara kadar gelecek seninle o kişiler, o bilgiler, arkadaşların, dostların, ama mezarın ötesinde seninle birlikte olacak e, bilgilere ihtiyacın yok mu? Seni o ebedi hayatını kazandıracak, dönüştürecek, değiştirecek bilgilere ihtiyacın yok mu? O bilgilerle bütünleş. Yani kişisel gelişiminle değişerek, dönüşerek cenneti istiyorsan peki cennet nasıl bir yer tanımak istiyor musun? Ya da cennette sana kimler komşu olacak, onları tanımak istiyor musun? Ya da onları tanıyor musun? Mesela peygamberini tanıyor musun? Oraya gidecek insanları, sahabeleri, arkadaşlarını, kadınsan Hazreti Hatice'yi tanıyor musun? Hazreti Ayşe'yi tanıyor musun mesela? Biraz o bilgilere çalışmak, değiştirmek, dönüştürmek gerekmiyor mu? Yoksa sade dünyalık için mi değişim, dönüşüm? Bu bilgiler mezara kadar. Yani şu mont tamam şu an beni tatmin ediyor ama mezara kadar. Ötesi yok. Orada güzel elbiseler, güzel bilgiler, güzel, hani oraya çalışmak lazım biraz. Değişip dönüşecekseniz böyle değişim dönüşüm istemeniz lazım. Kendi düşüncemden işte ben böyle yapınca, hani bunu da söyleyeyim.
Böyle yapınca, yazınca, hani kişisel gelişimle dini bilgileri bütünleştirince e, hayatında güzel şeyler, güzel dönüşümler yaşıyorsun. Yoksa o bataklığa saplanıp kalırsın. Allah'ın sevgili kuluysan hayır diyor sana, o gittiğin yolun çirkinliğini gösteriyor ve seni kendisine çekiyor. Gel buraya gel diyor mesela. Oraya dönüyorsun. Vesselam.